Gelemiyorum. Yemin ederim ki binerken ayağım kaydı. Düşüyordum, ölüyordum. Kelime-i şehadet getirdim Allah'ım.
Arkadaşlar çok...
Arkadaşlar, Yapamazsın Furkan'ın yeni bölümünden hepinize merhabalar. Arkadaşlar şu anda trene bindik. Diğer arkadaşlar diğer vagona bindiler. Şurada. Niye? Oraya mı gelmem lazım? Abi siz gelin, ben gelemem, imkansız.
Tam köprüye yetişmiyormuş ya. Dayı merhaba. Biz, biz gidelim ya, gelemiyor. Aynen biz gelelim.
Vallahi billahi düşüyordum.
Abiler merhaba.
Abi merhaba.
Oho. Ya, ya, evet.
Tamam mate. Ya abi
Aydın abi. Seyrantepe'ye geldik.
Diyarbakır. Çek çek. Diyarbakır. Görüşürüz. Yemin ederim ki binerken ayağım kaydı. Düşüyordum, ölüyordum. Kelime-i şehadet getirdim Allah'ıma.
Arkadaşlar çok...
Furkan Atlı halkını selamlıyor. Merhaba. Arkadaşlar, trene bin, binin dedi. O şey Diyarbakır yoluna, hey Diyarbakır yoluna. Doydum. Doydum düştüm yoluna. Bu sevdalar var.
Abi böyle tuttun ya, ayağını yere koy, trenle beraber koşmaya başla.
Burası iyi, atlayın, burası çok iyi. Atla Berko, atla.
Arkadaşlar.
Kaç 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 kaç. Tamam, devam et.
Adamlar geliyor. Ay kaç abi. Dur.
Niye?
Arkadaş. Gitmiyor. Ay.
Merhaba.
Ay. Arkadaşlar. Birazdan çekmeye devam ederiz. <laughs> Teker teker atlamak zorunda kaldık. Çünkü oradaki güvenlikler herhalde bizi gördü, anons çekti. Eğer trenin sağa solu kapalı olsaydı orada bir türlü gizlenirdik. Peşimizden herhalde kovalayan falan oldu. Biz kaçtık, bayağı bir on kilometrede falan koşuyoruz bayağı. Nefes nefese kaldık, biraz dinlendik şu anda. Yani biz videolar çekiyoruz. Videoların altına arkadaşlarımızdan, takipçilerimizden görevler istiyoruz. Görev yazmalarını istiyoruz. Görevler yazıyorlar. İşte trene binemezsin, e, paraşütle şuradan atlayamazsın vesaire, öyle yorumlar yazıyorlar. Arkadaşlarımız bu hafta ısrarla hareketli halindeki trene binemezsiniz dediler. Biz de Düşündük önce. Biraz saçma geldi hareket halindeki yük trenine binmek. Hem riskli hem tehlikeli, çok farklı bir video olacağını düşündük. Bütün özgüvenimizi topladık ve ekipçe giden trene atladık. Yaklaşık bir on on beş kilometre yol kat ettik. Sonra e, trenin üstünden tekrar atlayarak videoyu bitirdik. Gerçekten çok aksiyonlu ve heyecanlı bir video oldu. Orada ani bir manevra yapsaydım tren altında kalma riski bile vardı. Pişmanlık yok, herhangi bir pişmanlık. Eğer takipçilerimiz buna benzer yorumlar yazarlarsa biz yine yapmaya devam edeceğiz. Yine trene atlamayız da farklı şeyler yazarlarsa biz yine yapmaya çalışacağız.
Başımıza büyük bir bela. Yani bunun e, yorumların altına ne yazarsa onu yapacağız diyor illaki. Ne yapsak da etmesek de vazgeçmiyor bu olaydan, yani yapalım diyor. Yok etme etme Furkan dedik, en sonunda dayanamadık. Gittik trene atladık. Şimdi biz bunun videosunu çekmesek o da bizim <laughs> videomuzu çekmez. <laughs> Yani yapmasak olmazdı, yapmak zorunda kaldık. Tabii ben de aksiyonu seven birisiyim. Tepkiler valla gayet e, biraz kötü de oldu. İyi tepkiler de aldık. İyisi nasıldı? Hani cesaretimize hayran kaldılar çoğu kişi tabii. Kötüsü tabii örnek olmak konusunda biraz sıkıntılıydı. Tabii kimsenin yapmasını tavsiye etmem. Ailemiz valla hiç sesini çıkarmıyor. Takip bile etmiyor genellikle bizi. Bilmiyorum. Hiç yorum yorum almadım onlardan. Alıştılar galiba benim ailem bana. Babam ilk zamanlar çok karşı çıkıyordu. Artık baş edemeyince saldırar artık. Yani uğraşmıyorlar artık. Yani ne halin varsa gör diyorlar. Yani
Bir dahakinde uçaktan atlayacağız.
Kesinlikle F on altıdan falan atlayalım.
Paraşüt varsa
Şey yapacağız. Türkiye'de ilk kez dört kişi ya da başka bir
Büyük bir paraşüt.
F on altıya nasıl bineceğiz, böyle hayal mi olur ya?
uçağa. Ona bilemeyiz, tamam. Helikopter olabilir. Helikoptere binelim, en üste çıkalım, oradan atlayalım hepimiz birlikte.
Kiralamamayı falan olur.
Furkan önce o helikopter.